Aşkına. Şunun bir tipine bakın. Tipsiz. Bakın şimdi. Bir izleyin Allah rızası için. Bekle. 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 Bekle dur. Bekle. Gelme bir dur. Gel. Midye. Midye. Mama. Mama burada. Mama.
Adacığım.
Heh, al.
Midyeyle uğraşmayı da bırak.
Yedir Yediriyorum.
Hazırla.
Midyeciğim az kaldı bundan, haberin olsun. Bunu bence kediniz varsa benimki baksanıza. Bayıldı da şunu şu.
On oldu.
Tamam. Al ye. Al ye turşu hanım. Al aferin. Ah. Heh, ye.
Yatağın üzerinde hüptek duruyor.
Tamam. Onu çünkü yiyeceğim.